Sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu, dertlerden kurtulursun gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Burada bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah, bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu.
Bazı kapıları açtığınızda o an fark etmeseniz de hayatınız değişir. Mesleğini hakkıyla öğrenmiş, kariyerindeki ilk adımları en güçlü şekilde atabilecek yetkinlikleri kazanmış bir genç olma yolculuğunuz boyunca biz mesleki ve teknik eğitim öğretmenleri her zaman yanınızdayız. Unutmayın, burada tüm kapılar geleceğe açılır.
Çok teşekkür ediyoruz. on Kasım'da buyurun, oturabilirsiniz. on Kasım'da hep bir yanımız eksik. Hep bir yanımız, bir yanımız yara. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir güneş gibi Selanik'te doğdu ve Dolmabahçe Sarayı'nda ebediyete intikal etti. Biz on Kasım'larda hep onun yokluğunu, onun hasretini, onun özlemini, ulusça, milletçe, yurt içindeki ve yurt dışındaki Türk milletiyle bunu hep anıyoruz, idrak ediyoruz ve hep bir yanımız eksik kalıyor. Öyle bir lider düşünün ki yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı'nı sadece Türkiye'de yaşayan çocuklara değil, tüm dünya çocuklarına armağan etmiş bir lider. Öyle bir lider düşünün ki on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı gençlere armağan etmiş bir lider. Öyle bir lider düşünün ki Cumhuriyeti bu ülkeye armağan etmiş, geleceğine yatırım yapmak için bu ülkenin insanların hizmetine sunmuş ulu gazi bir lider. Onu çok özlüyoruz ve hep beraber çok arıyoruz. Zonguldak günlerinde öyle bir lider ki Zonguldak'ı Türkiye'nin ilk ili yapmış bir lider. Bu manada da on Kasım bugün burada daha bir başka anlamlı. Ben başta Zonguldak Başkanımız Ziya Özcan ve tüm ekibine bu güzel anlamlı, bu güzel vefalı davranış için teşekkür ediyorum ve kuvvetli alkışlarla başkanımı sahneye almak istiyorum. Atatürk'le ilgili birkaç kelam, duygu ve düşüncelerini ifade etmek için. Buyursunlar efendim.
Evet, bu anlamlı bir günde sunucu Mehmet abinin dediği gibi Cumhuriyet'in ilk ili Zonguldak bir Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasıyla Cumhuriyet'in ilk vilayeti olan Zonguldak günlerinde de yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak çok anlamlı oldu. Biz tekrar rahmetle yad ediyoruz. Hasretle, özlemle bugünlerde yine anıyoruz, anmaya da devam edeceğiz. Bu anlamlı günde de burada bulunduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Evet, geçen yıl yirmi dokuz Cumhuriyet, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı Zonguldak'la birlikte kutlamıştık. doksan dokuzuncu yılını. Bu sene de matemimizi, yasımızı hep birlikte tutuyoruz. Ben katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Sancağı altında toplanmayı lütfeyle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bitince haber verirseniz.
Sorduğum soruları genellemişsen bize daha da kullandırırsın. Başlayalım. Sakin sakin. Olduğu şekilde. Kafama kadar.
Kafama kafama.
Kafama. Kendini havada gibi duruyor musun?
Yok, yok, yok. Tamam.
Komutanım kapanmıyor galiba.
Yok, şuraya oturmadı sırası.
Az geri gel. Şurası.
Hı hı, evet evet öyle bir şeyler varmış da e, vermemişler burada. Yok yani şey Gökhan sormuştu S C
Video mu o şey?
Atatürk anıtına çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve akabinde şanlı bayrağımızın gölgesinde İstiklal Marşımızın okunması.
Onlar şey, önce ben geçim derdindeler. Benim öyle bir derdim yok.
Hadi içeriği toparlayın eserleri.
Yapının fonksiyonunu henüz tam olarak tespit etmiş değiliz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Fakat bu yapının bir odasının mutfak olduğunu net bir şekilde tespit ettik. Mutfak bölümüne bir merdivenle iniş gerçekleştiriliyor. Küçük kare bir forma sahip, plana sahip mutfak. Mutfağın ocak bölümü ortaya çıkarıldı. Ocak bölümünün hemen yanında ise içerisinde kaplar ve bu kapların iki tanesinin içinde de tohum günümüze ulaştı. Bu tohumları uzmanlarıyla yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde tohumların cinslerini tespit ettik. Tohumlar bir tanesi buğday, diğeri bezelye türü fi dediğimiz bir tohum, diğeri ise yoğurt otu dediğimiz bir ot. Hala günümüzde eski pazarda yoğurt, e, o, yoğurt otuyla yoğurt mayalandığını da bilmekteyiz. Ayrıca bu kapların yanında bıçaklar ortaya çıktı. Demir bıçaklar. Bu bıçakların hemen yanında da bir biley taşı yine tespit ettik. Bu biley taşının da aslında önemi şöyle. Bölgenin en ünlü Türk İslam döneminden beri en ünlü bıçak biley, biley taşı eski pazarda çıkıyor. Kösele taşı diyorlar. Muhtemelen bu bulmuş olduğumuz biley taşı da bu kösele taşıyla alakalı bir taş. Dolayısıyla eski pazarda bir geleneği, uzun yüzyıllardır süren bir geleneği de bu şekilde görmüş olduk. Yapı yangınla tahrip olmuş. Yangınla üst yapısı büyük ihtimalle ahşapmış. Ahşap çatı çökünce içerisindeki bu eserlerle birlikte günümüze kadar ulaşması mümkün olmuş. Yapının yangınla ol-, te-, tahrip olduğunu biz stratigrafik açıdan da tespit ettik. Yapmış olduğumuz çalışmalarda stratigrafik açıdan yapının milattan sonra dördüncü yüzyıldan milattan sonra yedinci yüzyıl aralığında kullanılmış olduğunu gördük. Muhtemelen bu mutfak bölümündeki eserlerle birlikte mutfak bölümü de bu tarih aralığına ait olduğunu düşünüyoruz. Yine ayrıca biz bu mutfak bölümünde ortaya çıkan eserlerin yaklaşık olarak günümüzden bin altı yüz yıl öncesine ait olduğunu da tahmin ediyoruz.
Salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve taqdi lena biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'na biha indeke a'led derecat ve tübelliğuna biha aqsal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Cumamızın mübarek olması için, dağıtılan dam sahiplerinin ahirete intikal etmişlerin ruhları için, uzaktan ve yakından duamızı teşrif eden, el açıp amin diyen cemaatimizin ahirete intikal etmişlerin ruhları için, Devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının ruhları için, esnaf kardeşlerimizin kazançlarının bereketli olması için, ticaretlerinin ticareten lentebur olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Arkanda kim var? Hoca var. Çekiyor, çekecek, çekecek. Hocanın önüne vasıta oluyorsun. Çekemiyor başka. Mecbur musun oraya çekemiyor. Adam şey çekecek, hocanın önüne.
Ay maşallah buharı çıkıyor be. Pilavın, pilavın buharı çıkıyor.
Buyurun. Misafirlere, misafirlere bir ikram edelim, misafirlere.
Şuradan pilav var be, boş durma. Bir tane hayır al şu hayır. Bir şey alamadık bak, boşuz. Pilav al, bir işe yarar.
Alıvereyim abi.
Sen tabak al da gel.
Dur. Arkadan
Rafet nereye gidiyor be?
Abi dur.
Abi.
Yok hacı. O üç tane istedi, iki tane verdi bu.
Bunlar zaten bir tane
Bir tanesini de diyor ona.
Welcome.
Давай, папа, здесь есть в аренду какие?
Вов, зачем тебе?
Все, гулять.
Мы ее ищем.
Denizi göster, denizi.
Не зря же вас Мне кажется, ради этого. А после?
Sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu, dertlerden kurtulursun gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Burada bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah, bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu.
Bazı kapıları açtığınızda o an fark etmeseniz de hayatınız değişir. Mesleğini hakkıyla öğrenmiş, kariyerindeki ilk adımları en güçlü şekilde atabilecek yetkinlikleri kazanmış bir genç olma yolculuğunuz boyunca biz mesleki ve teknik eğitim öğretmenleri her zaman yanınızdayız. Unutmayın.